Geldiniz diyorum. Başta Sayın Hocamız e, ve yine e, bu kursu e, organize eden ve buraya kadar getirmiş olan hocamıza da teşekkür ediyoruz. Altınoluk'ta e, bu Antandros Derneği'ni işte e, koruma, kurtarma ve yaşatma diye bir derneğimiz var. Bu dernek e, tam olarak e, yapması gereken şeyleri bugüne kadar <clears throat> biz de dahiliz tabii buna. Tam olarak yapabilmiş değiliz. Biraz işte bilinçsizlik, biraz şu, biraz başka türlü şeyler söylenebilir. Ama bundan sonraki hedefimizin bir kere her şeyden evvel burası çok iyi bir şekilde tanıtmaya çalışmak olacağını ve bu tür toplantıların devamının tabii bu işe çok büyük yarar sağlayacağını biliyoruz.
Profesör Doktor Yasemin Polat hanımefendiye veriyorum.
Hepinize tekrar teşekkür
Hocam buyurun.
Hoş geldiniz. Ee, Antandros'a ve e, çevreye ya da arkeolojik e, yerlere, e, kültür mirasımıza değer verdiğiniz için, bu konuda e, çalıştığınız ya da çalışacağınız için. Bu bölgenin önemi nedir? Hangi değerleri vardır? Bir Antandros özeline geçmeden önce şöyle bir bölgeyi genel olarak, İda kelimesinin anlamı çok net değil ama e, Dor lehçesindeki e, İdi kelimesinin bir şekli olarak geçiyor ve kereste için ağaç, orman, yoğun ormanlık dağ anlamına geldiği düşünülüyor. Dor lehçesi de Yunanistan'daki kavimlerden bir tanesi Dorlar ve onlar belli bir dönemde e, Tunç Çağı'nın sonlarında, Demir Çağı'nın başlarında, yani yaklaşık olarak bin yüzler
Bu seminerimizi düzen, düzenlerken tabii ki e, iki tane kursumuz gerçekleşiyor. Burada kursiyerlerimiz var, aramızda misafirlerimiz var. E, bölgemizin tarihi güzelliklerini ve değerini Sayın Yasin Hocamız anlattı. E, gerçekten çok büyük bir
Ben misafir gibi ağırlanıyoruz ama bizim burada on üçüncü senemiz bu sene olacak. on üç senedir Antandros'ta e, çalışıyoruz. Artık kendimizi biz buralı gibi hissediyoruz. Ben de ekip arkadaşlarım. E, ve hep düşüncemiz Edremit ya da Körfez için ne yapabiliriz sorusunu e, sormamızı gerektiriyor. Çünkü biz buraya geldiğimiz zaman, e, tabii daha öncesinde de ben birçok kazıya katıldım. Bu kazılarda e, hiçbir zaman Altınoluk'taki kadar benimsenip desteklediğimizi, desteklendiğimizi hissetmedik. Birazdan sözümün, e, sunumun sonuna doğru bunun üstünde duracağım. E, gerçekten buradaki e, sivil toplum örgütleri olsun, belediyeler olsun bizim çalışmamıza çok büyük destek verdi. Ve biz de bu desteği hak etmeye e, çalışıyoruz. Onun adına e, Hak etmek uğruna da gerçekten çok özverili çalışmalar yürütüyoruz. Bilmiyorum, e, daha önce kazı çalışmaları sırasında ziyaret edilmiş güzergahı kullanması gerekir.
Için bu güzel
Ki bugün de aynı e, ihtiyaçla karayolumuz aynı güzergahtan geçmektedir. İşte kentin buraya kurulmasının amacı da bu güzergahı kontrol. Demin de söylediğim gibi bizim bunu halka da mal etmemiz gerekiyor. Hatta bütün dünyaya mal etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Biraz önce Yasemin Hanım'ın anlattığı o Troya Savaşı'ndan kaçan Aeneas'ın Antandros'a gelip buradan ayrıldıktan sonraki orasına değinmedi Yasemin Hanım. Gidip Roma İmparatorluğu'nun ilk kuruluş e, efsanesinde rol almasıdır. Aeneas'ın torunlarıdır. Yani buradan çıkıyorlar, yeni bir Troya kurmakla görevli olan Aeneas bir sürü macera geçirdikten sonra gidip Roma İmparatorluğu'nun efsanevi kurucusu olarak e, karşımıza çıkıyor. Ve biz bunu da nereden anlıyoruz? İşte o Vergilius'un Aeneas isimli kitabında bunun başından geçen bütün maceralar olabildiğince net bir şekilde anlatılıyor. Ve biz bunu tanıtım malzemesi olarak ön plana çıkardık. Çünkü bunu Yasemin Hanım dedi ya, bütün Avrupalılar biliyor.
Gitmişlerdi zaten eskiden de.
Tabii Mars, e, Marsilya zaten Foça'nın bir kolonisi. Bunu ilişkiyi vurgulamak amacına yapıldı ama onların herhangi bir antik verisi, antik şeyi yok. Bizim tamamen ayakları üstüne basan bir projemiz var. Ve dünya tarafından bilinen bir madalyondur.
Bilinen bir projedir bu.
Bakın Aeneas, oğlu Ascanius, babası Anchises, babasının elinde e, Athena heykeli. Çünkü Troya'yı terk ederlerken orada Pallas Athena olarak tapınım, Palladion olarak tapınım gören bir kült heykeli vardır. Onu da alır götürürler ve gemileri yapmışlar Antandros'ta, gemiye doğru ilerliyorlar. Ve altında da Antandrion, Antandrosların yazısı yer almaktadır.